YouTube kanalımdan herkese selamlar. Bugün Miralem Pjanic'i konuşacağız burada. Miralem Pjanic Beşiktaş'a transfer oldu haberleri yaklaşık iki üç saattir çıkıyor. Ben de eve hemen gelir gelmez dedim bir video çekmem lazım benim ve bu videoyu yayına alacağım hemen. Ne kadar kısa sürede anlatıp o kadar kısa sürede yayına almaya bakacağım. Çok ilginç bir oyuncu Miralem Pjanic. Ciddi manada ilginç. Ortaya isminin çıkması ayrı ilginç. Beşiktaş'a geliyor olması ayrı ilginç. Zira bonservisine yüz on milyon euro ödenen bir oyuncudan bahsediyoruz. Kariyeri boyunca yüz on milyon euro bonservisine ödenen bir futbolcudan bahsediyoruz. Bu ilginç bir konu. Geçen sezon iki bin yirmi yılında Juventus Barcelona'ya oyuncuyu altmış milyon euro bedel ile sattı ve Beşiktaş bu oyuncuyu altmış milyon euro bedel ile satılan bir oyuncuyu şu an kadrosuna kiralık olarak katmayı hedefliyor ve çok ilginç, ciddi manada ilginç geldi bana bu hamle. Ee, nasıl olur? Beşiktaş oyununda nasıl bir yeri olur? Onu konuşalım. Onu istiyorum çünkü. Şöyle, Beşiktaş'ta Pjanic gibi bir oyuncu var mı? Pjanic'in inceliğinde bir oyuncu var mı? Onun incelerini yapan bir oyuncu var mı? Belki ön alan için Alex Teixeira'yı söyleyebiliriz ama savunmanın önünde oynayabilecek, inceci rolde oynayabilecek bir oyuncu bana kalırsa yok. Beşiktaş'ın oyun planında böyle bir role ihtiyaç var mı? Orada zaten savunmanın önünde savunmayı ve hücumu tamamen organize eden bir Josef de Souza var. Bunun haricinde oraya farklı bir hamle nasıl yapılabilir? Rol anlamında bir takım soru işaretlerini barındırıyorum. Onu net şekilde söyleyeyim ama Pjanic ve Sergen Hoca Beşiktaş'taki bu düzen onu bir şekilde farklı bir rolde de görebiliriz ya da Josef'le aynı noktada oynarlar ama farklı rollerde görebiliriz ikisini de. Savunma önü altı dedim. Yani eskinin beş numarası, eskinin oyun kurucu beşi. Yani şöyle söyleyeyim. Napoli Beşiktaş eşleşmesini hatırlarsınız. O zaman Maurizio Sarri e, Napoli'nin teknik direktörüydü. Beşiktaş'ın teknik direktörü diye isim geldi. Napoli'nin teknik direktörüydü Maurizio Sarri ve e, Tolga Arslan'ı çok beğenmişti. Tolga Arslan'ın o eşleşmedeki oyununu hatırlarsınız. Kendisi savunma önünde bir oyun kurucu gibi topları sürekli sağa sola atabilen bir oyun profilinde oynamıştı aslında Tolgay. Ve Sarri de bunu çok beğendiğini söylemişti ki Sarri'nin de evladı Jorginho. E, şu an zaten Chelsea'de oynuyor. Chelsea'ye Maurizio Sarri gittiğinde de Jorginho'yu getirmişti. Yine aynı benim çok beğendiğim rolde. Ben ciddi manada registaları çok beğeniyorum ki ta Andrea Pirlo zamanından geliyor bu benim sevgim. Miralem Pjanic de onun aslında bana kalırsa son örneklerinden bir tanesi. E, savunma önünde Beşiktaş'ta Josef Topal ve Necip var. Necip aslında her yerde var. Sol bekte de var, sağ bekte de var. Her yerde var Necip. O bir kenarda dursun. İsviçre çakısı. sekize, serbest sekize oynayabilecek oyuncular Atiba, Salih ve yeni yine kiralık Can Bozdoğan'dı.
Beşiktaş geçtiğimiz yıl benim en çok dillendirdiğim konu şuydu. Alex Teixeira'nın transferi konusunda en çok dillendirdiğim konu şuydu. Beşiktaş on numaradan sekiz on bağlantısını sağlayacak bir oyuncu transfer etmeli diyordum. Oraya Alex Teixeira hamlesi geldi. Zira Beşiktaş Mensah, Oğuzhan, Adem Ljajic sekiz on bağlantısında istediği rolü, istediği performansı alamadı Beşiktaş. Bunun üzerine zaten oraya bir Teixeira hamlesi geldi. Şimdi kağıt üzerine baktığımız zaman savunma önü altıda Josef Topal Necip'ten bahsediyoruz. Josef'in zaten yeri bir şekilde garanti olacaktır. Orada bir problem yok. Nasıl burada bir kurgu olacak? Onu konuşalım. Şunu belirtmek lazım. Bu döner başlıklı böyle aletleri bilirsiniz. Böyle diş fırçalarında falan da olur. üç yüz altmış dönüyor böyle başlık kafası. Miralem Pjanic de aynı Xavi gibi. Biz mesela Xavi'yi izlerken Xavi'nin kafası sürekli dönerdi böyle. Kafayı hep kaldırırdı. Hani hiç ayağına bile bakmazdı Xavi. Hep ileri bakardı. Hep uzakta kim var? Pası oraya atayım kafasıyla hareket ederdi. Pjanic sağ ayaklı bir oyuncu olmasına rağmen sol ayağıyla da ters tarafa diagonal topları atabilen bir oyuncu. Onu net şekilde söylemeliyiz. Zira Josef uzun top atıyor mu? Atıyor ama uzun toplar havadan böyle yani bombeli bir şekilde gitmesi var. Bir de direkt gitmesi gerekir bazı topları. Miralem Pjanic bunu net şekilde yapar. Ben şöyle bir atak benim gözümün önüne çok geliyor. Çünkü Juventus'ta, Barcelona'da değil de Juventus'ta Ronaldo'ya bu topları atmıştı Pjanic. İşte savunma arkasına Ronaldo koşu gösteriyordu. Pjanic uzağa doğru böyle topun altına girerek çok net paslar atıyordu ve birebir bırakabiliyordu. Michy Batshuayi olur, Cyle Larin olur, Kevin Nkoudou olur, Alex Teixeira olur o Batshuayi'nin o alan açıcı özelliğinden ötürü. Pjanic o topları savunma arkasına atabilir. Beşiktaş'ta Josef, Atiba, Oğuzhan Özyakup, işte Adem Ljajic vesaire geçen sezona baktığımız zaman Bernard Mensah'ı da dahil ediyorum. Bu tarz uzun topları Beşiktaş'ın atamadığını çok net görmüştük aslında. Rol anlamında diğer oyunculardan tamamen farklı, farklı bir rolde oynayacak çok net bir transfer olduğunu söylemeliyim. Aslında gün içerisinde Elneny'nin ismi döndü. Elneny'den nasıl buraya geçildi? Orada tabii ki bazı konular da vardır illaki ama Elneny Beşiktaş'ta nasıl olurdu? Elneny de aslında savunma önünde oyun kurucu, hem hücumu toparlayan hem geriyi toparlayan bir oyuncuydu. Ama zaman zaman Sergen Yalçın'ın geçtiğimiz sezon Josef, Atiba, Necip orta sahasını kurduğunu görmüştük. Aslında bu orta sahayı Liverpool'da da zaman zaman görmüştük. İşte Henderson, Fabinho, üçüncü oyuncu aklıma gelmiyor ama siz yorumlarda yazarsanız daha iyi olur. E, bu tarz orta sahaları Beşiktaş'ta da zaman zaman Sergen Yalçın geçen sezon denemişti. Bu oyunda yani üç altının beraber oynadığı ama hoca altı sekiz on olarak bakmak yerine rol, hepsine tek tek rol verip ona göre oynatıyor. Yoksa Atiba Hutchinson forvet arkası oynuyordu ama bakarsan altı numara diyoruz bu düzende. Aslında altı değil. E, bu anlamda ben Pjanic'in, Josef'in, Atiba'nın zaman zaman birlikte oynayacağı çok maçın olacağını düşünüyorum ama şöyle de bir detay var. Son maçta stattaydım, Karagümrük maçı. Hatta bir önceki videoda da bundan bahsetmiştim. Karagümrük maçında yine Josef maç bittikten sonra kendisini yere bırakmıştı. Uzun vadede Josef'in orada Josef gibi oynayacak bir başka oyuncusu yoktu Beşiktaş'ın. Ne Mehmet Topal'dan bunu bekleyebiliriz, ne Atiba Hutchinson'dan, ki Atiba Hutchinson da artık Josef gibi dinamizmini güçlü bir şekilde kullanabilecek vaziyette değil. Her ne kadar yirmi beş otuz maça kadar çıksa da böyle bir performans Atiba'dan bekleyemeyiz ki ağır olur bu performans ona. Normalde yirmi beş otuz maç üst seviyede oynayacakken şimdi maç sayısı maksimum on beşe düşer şimdiki maç sayısı Josef'in rolünde. Bu anlamda orada iç saha maçlarında, hatta deplasmanda da olur ki deplasmanda bence Miralem Pjanic'in oynayacağı oyun o Beşiktaş'ın Gaziantep maçları gibi böyle kısır, oyunu bir şekilde açamayan, rakibin kapandığı maçlarda savunmadan hücuma doğru atılan dikine uzun toplar Beşiktaş'ın oyununu bir şekilde orada çeşitlendirebilir. Ben bu anlamda Miralem Pjanic transferine çok olumlu bakıyorum. Onu söylemem lazım tekrar tekrar. Şöyle bir detay vereyim. Serie A'ya transfer oldu. Bu Opta verisi. İsim de verelim. Opta verisi. Serie A'ya transfer oldu. iki bin on bir iki bin on ikiden bu yana Avrupa'nın beş büyük liginde Messi'den sonra en fazla free kick golü atan oyuncu. Messi'nin otuz altı golü var. Miralem Pjanic'in on altı golü var. Beşiktaş'ın yine duran toplarda Raşit Ghezzal gibi çok usta bir ayağı var. Yine Alex Teixeira yeri gelir bunları kullanır. Hem free kickleri hem kornerleri. Özellikle Miralem Pjanic'in Juventus'ta bu duran topların tamamını kullandığını söyleyebiliriz. Kaleye yakın bölgelerde Cristiano Ronaldo tabii ki topun başına geçiyordu ama daha çok böyle orta yapılacak pozisyonlarda Miralem Pjanic direkt kafaya doğru attığı topları görüyorduk. Hem duran top hem akan oyunda Miralem Pjanic'in Beşiktaş'a ben büyük katkısının olacağını düşünüyorum. Bunu tekrar tekrar belirteyim. Bir diğer konu da şu aslında, Beşiktaş'ın böyle Karagümrük maçında bir sıfırı oynarken on kişi kaldığı zaman bir sıfır oynarken veya rakip üzerine gelirken topu atabileceği bir güvenli limanı olması lazım. Bu Alex Teixeira bu güvenli limanlardan bir tanesi. Raşit Ghezzal bu güvenli limanlardan bir tanesi. Atiba ve Josef de bunlardan bir tanesi ama hem topu hakimiyetini çok doğru bir şekilde sağlayıp hem de rakibin o üzerine geldikleri anda uzun topla oyunu açma becerisiyle Miralem Pjanic, bunun çok net üzerlerine yazıyoruz bu dört oyuncunun güvenli liman olmasından ötürü. Hem de transfer şartlarını da konuşalım isterim. Kiralama bedelinin olmayacağı konuşuluyor. Geçen sezon altmış milyon euroya transfer yapan bir oyuncudan bahsediyoruz ve kiralama bedeli olmayacak. Bu çok ilginç. Maaşı yedi buçuk sekiz milyon euro arası konuşuluyordu. Orada da bir iki buçuk milyon euro, iki iki yüz elli gibi bir rakam verileceği. Yıllık maaşında o, o şekilde olacağı konuşuluyor. Yani fırsat transferi Mir- Miralem Pjanic mi olur <laughs> arkadaşlar? Ben çok anlayamadım onu yani. Ben bu transferin Beşiktaş'ta rol, özellik, oyuncu profili anlamında hiç olmayan bir profil olmasından ötürü çok doğru ve çok ilginç buluyorum. Tekrar tekrar bu başlık herhalde ilginç olacak. Ve umarım da hayırlı olur. Takımda Salih Uçan vardı. Onunla birlikte oynayan zamanında. Yine yani şöyle bir orta saha kurgulasanıza kafanızda. Şu yabancı sınırını da bir sekiz artı üç kuralını da def edersek bu yıl. Şöyle bir Beşiktaş takımı. Kalede Ersin, savunmanın sağında Rozier, merkez stoperlerde Vida Wellington, sol tarafta Rıdvan Yılmaz, önlerinde Josef Pjanic, sağ tarafta Raşit Ghezzal, sol tarafta Kyle Larin, forvet arkasında Alex Teixeira, ileride de Michy Batshuayi. Hayal kurduruyor bu on bir. Bu on bir zaten Umut Meraş belki dahil olur Şampiyonlar Ligi maçlarında ama bu on biri bir şekilde Avrupa maçlarında göreceğiz biz. Hazır geliyor Pjanic. Çok farklı şeyler hissettiriyor. Umarım o farklı şeyleri hissettiğimiz noktada da Sergen Yalçın bir şekilde oradan burası Beşiktaş demişti zaten Karagümrük maçında. Orada bize tekrardan selam çakacaktır.
Ben hemen bu videoyu yayın almak için kurgulayacağım. Siz de zaten buraya kadar izlemiş oluyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.